Artık Türkiye bir çıkışsız bir yere geldi. Türkiye tıkandı ve bir kör düğüme düştü ve biz dayak yiyoruz. Şimdi kendi durumumuza bakalım. Bir şey, bizi böcek yerine koyuyorlar. Bizi yurttaş kabul etmiyorlar. Bize kafir, bize yaratık. Dilekçe ciddiye alınmıyor. Meclise Sayıştay gelmiyor. Hukuku ciddiye almıyorsun. Ne demek? Seni adam yerine koymuyorum demektir. Bu demokrasi, sandık bilmem ne hep bir şekil haline getirdiler. Biz de bu şekil içinde her dönem dayak yiyeceğiz. CHP'nin de peşine, CHP'nin de peşine hani kedinin kuyruğuna sandığı takar gibi takmışlar. Hepsi eğleniyor. İşte o kaçtıkça bunlar şey yapıyor. 80 yıldan beri bu sistemde ekmek yiyorlar. Halkı kandırarak, yalan söylüyorlar, aldatarak. Bunun karşısındaki bu politikacılar da, çıkardıkları politikacılar da en az bunlar kadar, yani bak en az diyorum. Bu kadar da iddialı söylüyorum. Yalan dolan adamlar. Düşünün be, 3 ay öncesine git. Herkes 3 ay öncesine gitsin. Sarıgül aday olmadan, CHP adaylarını göstermeden öne git. Halkımız sokakları yırtmış. Büyük bir mücadele çıkmış. Bayraklarını saldırıyor. Muhteşem bir sevinç var. Kahraman.
40 günlük bir gezi direnişi var.
Büyük bir direniş var. Ergenekon'u parçalamış, Balyoz'u parçalamış, ayağa kalkmış, yırta yırta gelmiş. Büyük bir sevinç var, umut. Bütün bunlar ne oldu? Adaylar gösterdi, CHP adaylar gösterdikten sonra bunlar, bu sevinç gitti. Bu neşe kayboldu.
Bu seçimin sonucu bir nevi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin cemaatle ilişkisini de ters teptiğinin de göstergesi değil mi?
Ya tuhaf tuhaf işler ya. İnsan aklına gerilla saldırısıdır, baskınıdır. İnsan aklına saldırıdır cemaat. Şimdi CHP gitmiş o savcılar için diyor ki Kılıçdaroğlu Bey, bu savcılar için bunlar dünyanın en güzel savcılar mı ne bir şey laf etti böyle.
Evet.
İşte dünyada bulunmaz savcılar. Lan aynı savcılar kendi milletvekili Mustafa Balbay'ı içeri atan savcılar be.
Evet.
Haberallarını içeri atan savcılar. Bir şaibenin içine siz niye giriyorsunuz be? Biz sokaktan geldik be. Yırta yırta geldik be. Dürüst olun, temiz olun, açık olun. Belki bu ülkeye ekmek kazandıracak yani iktidarımız olmayabilir yani bunları, ama dürüst olabiliriz. Açık, şeffaf. Sosyal, sol bir parti açık olacak, dürüst olacak. Susun, konuşmayın. Ne demişlerse, ne yapmışlarsa bir yerlerde gitmişler işte, anlaşmışlar gibi. Çok tuhaf tuhaf adamları getirmişler. Ne oldu? Yaraladı. O büyük heyecan nerede? O büyük sevinç nerede? Halkı büyük bir karamsarlığın, depresyonun içine soktular. Türkiye'de avukatlar ve bir avuç yazar büyük bir mücadele verip bu Ergenekon ve Balyoz sürecinden büyük bir zafer çıkardı ve getirdi. Seçim öncesi CHP'nin önüne koydu. Ne yaptı CHP? Çarçur etti. Umutsuzluğa ve şeye düşürdü. Değil mi? Bu kadar kazanılmış bir şey var. Hava vardı, atmosfer vardı, bir ambiyans yani vardı. Getirdiler CHP'ye verdiler. CHP ne yaptı? 3 günde 1000 kere de ikazını yaptık bunları.
Evet, bu ekranlardan çok söyledik. Siz hep uyardınız ama yani bu Cumhuriyet Halk Partisi.
Ondan sonra sustuk. Bir kere karıştırmayın, yok susun, karıştırmayın, konuşmayın. Ha, biz de sustuk, tamam sustuk. Ha, ne oldu?
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu yılbaşından hemen önceki bir Amerika seyahati var. Zannettiler ki Amerika bize iktidarı altın tepsi içinde sunacak gibi.
Ya geç bunları. Bu şey işte bu bir beddua, ben yazdım yazsın. Bir beddua vardı ya Fethullah Gülen'in, o geldi Sarıgül'e vurdu.
Evet.
Fakat bunların akıllanacağı da yoktur. Şimdi bugün